Evet, Nice'den günaydın. Tabii Avrupa nüfusu gittikçe yaşlanıyor. Ee, e, bu yaşlanan nüfusun sağlığını korumak da gerçekten önemli. Bunun için neler yapmak gerekiyor? Bir yandan da buradaki bilim insanları bunun araştırması içinde acaba takviyeler burada bir çözüm olabilir mi diye bir çalışma halen devam etmekte. Do Health çalışması. Bu çalışma içinde yetmiş yaşın üzerinde iki bin e, kişinin üzerinde yaşlı çalışmaya dahil edilmiş durumda ve yapılan son bir analiz var. Nature Aging e, dergisinde yayınlanan bir çalışma bu. Bu çalışmada belli kombinasyonların ve belli takviyelerin yaşam kalitesini ne kadar koruduğu ve yaşamı uzatıp uzatmadığı konusunda da bir çalışma yapıldı. Şimdi bu Do Health çalışmasında yedi yüz yetmiş yedi kişinin verileri tekrar analiz yapıldı ve kullandıkları e, takviyelere göre acaba biyolojik yaşlarında kronolojik yaşlarına göre bir düşme sağlandı mı sağlanmadı mı ona bakıldı. Buradaki grup içinde e, günde bin miligram omega üç yağ asitleri eklenmişti. E, günde iki bin ünite D vitamini eklenmişti ve egzersiz vardı bunların içinde. Sağ ol kardeş, direkt olarak önümden geçti. <laughs> Neyse. Ee, şimdi bu çalışmanın sonuçları esasında şunu gösteriyor özet olarak. Diyor ki e, omega üç yağ asitlerinin takviyesiyle birlikte biyolojik yaşlarda gerileme sağlanabiliyor. Burada çalışmada dört tane biyolojik yaş değerlendirmesine bakıldı ki ve burada özellikle yapılan yöntem şuydu. D N A'nın üzerinde metilasyonda azalma var mı yok mu ona baktılar. Yani kabaca işte biyolojik e, yaşlanmayı gösteren e, D N A ölçümlerinden dört tanesinden üçünde omega üç gençleşmenin olduğunu gösteriyor. Fakat çalışmanın sonuçları şunu gösteriyor. Diyor ki özellikle eğer e, bu iki bin ünite D vitamini, günde bin miligram omega üç ve egzersizi kombine ettiğin zaman en fazla etkiyi burada görüyorum diyor. Dolayısıyla hem yaşlanma, biyolojik gençleşmeyi sağlıyor diyor. Hem de aynı zamanda kanser oranlarını düşürüyor ve kişilerin düşkünlük oranlarında da bir azalma sağlıyor diyor. Yani daha dinç olmalarını sağlıyor diyor yetmiş yaşın üzerinde. Bunun ötesinde bir de şunu eklemek lazım. Bu etkilerin en fazla belirgin olduğu grup özellikle çalışmanın başlangıcında omega üç düzeyleri ve D vitamini düşük olanlar. Dolayısıyla bu çalışma evet bize aslında biraz hani şunu net olarak gösteriyor. Eğer bu omega üç düzeylerini ve D vitamini düzeylerini belli seviyelerde tutabilirsek ve egzersizi de haftada en azından iki üç gün yaşamına ekleyebilirsek yetmiş yaşın üzerinde bizim hem hayat kalitemizi yükseltiyor hem biyolojik gençleşmeyi sağlıyor, bir de öte yandan daha dinç olunmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu çalışma bu anlamda Takviyelerin e, ömrü uzatmaktan bahsetmiyoruz burada, onu söylemek lazım. E, biyolojik olarak daha sağlıklı olabileceğimizi gösteren çalışmalardan bir tanesi ve bana göre de önem taşıyor.